Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir YouTube videosuyla beraberiz yine.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, dünkü gibi kardeşim bana challenge verecek. Challenge'larını yapamazsam buraları al diyecek. Ben sonuna kadar biriktirmeyi düşünüyorum 1000 kupaya kadar. Düzenimi bozmaya çalışacak işte. Böyle. Görevleri olmadığı için.
Arkadaşlar birincide çok kolay challenge'lar vermiştim. Bu sefer acayip zor challenge'lar vereceğim. Hiçbirini yapamayacak.
Görevler olmadığı için alttan biriktiremedim pek. Arkadaşlar kusura bakmayın. Görevleri aldıktan sonra yapacağız bir şeyler. Neyse arkadaşlar başlayalım. Challenge ver.
Shelly ile tekte 5 kill alırsın ya.
5 kill.
Evet.
Aldım.
Alamaz.
Harita neydi ki?
Bolluk ve kıtlık. Kıtlık. Bolluk ve kıtlık.
Harita bolluk ve kıtlıkmış. Yeni duydum böyle. Geç biliyorum ben bu haritayı. Şuradaki kutuyu alalım önce bir. Yoksa 5 kill zor.
Arkadaşlar size bir şeyi anlatacağım. Ben Brawl Stars'ta solo'da şey kasıyordum. Mor cennet diyorum ya. Mor yıldızdan kasıyordum. Bir baktım abimle arkadaş değiliz.
Bir.
Abim yanıma gelmiş. Nasıl oldu anlamadım arkadaşlar. Vallahi ben çağırmadım. Vallahi o da çağırmadı arkadaşlar. Yan yana çıktık iki arkadaş. Yani iki kardeş.
Bir oldu daha son Allah'ım. Yapamayacağım abi ben bu challenge'ı herhalde. Çok zor. Ben unuttum ki challenge olduğunu.
5 kill.
Şu an zaten şu 4'ün bitti, yapamam. Evet, 4'e düşür lan.
Ya düşüremem.
Öldüm zaten, düşürme.
Düşürmeyeyim.
Ben konuşmaktan challenge olduğunu unuttum ki.
Arkadaşlar Yukarıya gir. Kupa yoluna. Bak 300'e kadar aç. Aynen 150. Aynen. Ya 300'e kadar değil. Şu aç aç. Ben sana dur diyeceğim.
Oldu.
Savaş topunu aldın mı?
Almamışım, ben aldım.
Bir. Ona kolta ver.
Aa, hayır.
Bunu al, tamam. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. Alırsan ceza veririm. Kendi başına alırsan.
Dükkana yeni bir şey gelmiş geldi. Bakayım. Çok merak ettim.
Dükkana yeni bir şey mi gelmiş?
Yok, kaynaklardan gelmiş.
Aa, size bugün diğer hesabımdan video açacaktım da. Unuttum. Neyse onu da yarın atarım.
O da yarın gelsin.
Aynen. Neyse tek. Neyle giriyorum? Challenge.
Bul al. Bul.
Tamam.
Sen bulla şöyle bir şey yaparsın ya. 3 kill 4 kill alırsın. 3 4 kill. Yani 4. Neyse kalbim bir demire 4. 4.
Oğlum sen kalpsizsin.
Alın bir gitti.
Oğlum sen kalpsizsin lan. Senin kalbin nasıl gitti lan?
Arkadaşlar 4 kill alıyor. Alamaz elinden ceza ver.
1 kill.
2 oldu. Gördüm.
2 kill.
Kill aldı onu da.
3.
Hadi bir de 4. Yok 4 yapama, 4 yapama istemiyorum.
4 5.
5 mi?
Yo, birini ben almadım mı? Birini ben aldım da.
2 kaldı.
4 oldu lan.
4 oldu. Ama oradaki adam herhalde senin öldüremez.
Orada iki adam vardı. Bir de Primo vardı. Bir tane. Neyse hadi 3 olsun. Şu an 5 kill oldu da.
Tamam.
Şu an 5 kill 6 kill aldım. 5 kill mi 6 kill mi? Bununla biraz oynayayım mı? Bu neyse oynamayacağım.
Arkadaşlar bu sefer yapamayacağı bir ceza vereceğim. Zor bir ceza olacak. Bakayım gir karakterlere.
Karakterler.
Karakterler.
Bir dakika. Hı.
Colt seç.
Oha, içime doğdu. Ben tam Colt seçecektim. Hı.
Savaş topunda sen şöyle bir 6 kill alırsın. 6 kill aynen. 6 kill.
Savaş topu.
Evet. Al.
6 kill.
Evet. Nasıl olabilir? Ne olacak?
Bir kill aldım.
Oğlum ben niye maçı bitirmeye çalışıyorum? Yenilsek de olur. Ben topu atayım şurada. Atardım. Aa 2.
2 oldu.
3.
3.
Ha 3 değil onu.
3 değil. Onu sen öldüremedim maalesef.
Onu tam öldürecektim ya. Maçı bitirecek bizimkiler. Ben onlara yardım etsem bitirirler. 2 oldu. Kaç kilo alacaktım? 5 mi?
6.
6.
3.
4, 3 oldu da.
3 oldu. 4.
4.
3 4. Yok sana
Ya abi vallahi kilimi çalıyorlar ya.
4. Maçı bitirin hadi gelin. Yenin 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 yenin.
4 kilo oldu. Maçı bitirdiler.
Bitirdiler mi?
Gol attı. 5. Lan oğlum. Ya ama bizimkiler maçı bitirdi vallahi ya.
Ben bilmem.
Vallahi şimdi gıcıklandım. Neyse görev ver.
Buropas'a gir. O ikisini aç. Üstten de görevleri al. Aynen bitti bu kadar.
Oğlum karakter çıkmıyor.
Olabilir. Hesapla o zaman. Çıkmayacak çıkmayacak bir expo verecek mi?
O görevlere bak.
Arkadaşlar. Şimdi ben de bir şeyler yapacağım. Görevin ne biliyor musun? Görevim şu. Teke gir. Alma.
Ha, teke mi?
Tek.
Bu kodla mı?
Değil karakter.
Teklik görev neymiş ona göre alayım. Çifte gireyim mi? Çifte görev varmış.
Yok yok. Ben tek istiyorum.
Bülbüllerin. Arkadaşlar bir an için içimden bir şey geldi. İyi bir hissiyat, bir ilahi açalım dedim, sonra geri basacaydım. Neyse. Çifte giriyorum ya, onu boş verin. Kendime göre veriyorum. Çifte 4 kilo alırsam tamamdır. 4 kilo. 1 2 2 oldu da. 3. 4 kill mi demiştik, evet. Öyle hatırlıyorum. Sen al onu. O lan. 3 kill oldu. Ölme ölme ölme. Arkadaşlar kendime şimdilik şey veriyorum, adı neydi onun ya. Ceza. Ceza. Jessie'ye kadar alıyorum. Bir bunu kime versem? Shelly'e verdim. Savaş kutusu. Hiçbir şey çıkmadı. Biraz saçma oldu, kendi kendime göre veriyorum da. <coughs> Efe bir yere kadar gitti, bir işi varmış. Hı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.